Verdi de kuş da 2 gün sonra öldü. Dedim bana dedim kuşmuş verme abi sen dedim ya.
500 lira vermiş iki tane dişi diye.
Ay maşallah.
Halis abi çek abi, Halis abi. Pazarın gülü.
Simit bile ısmarlamıyor be.
Oğlum veresiye aldım. Param yok ulan.
Bak ya, bak ya. Dur suratını da göstereyim de görsünler.
Fakirlik az. Fakiriz fakir.
Yok ortadaki bir de dönüyor kuş. O mavi dönüyor.
Bu da Taşkın kardeşimiz pazarın en eski güllerinden.
Abi, abim benim. Allah uzun ömürler versin abi.
Eyvallah. Pazar bugün kalabalık.
Kalkamam diye takıldım ya.
Başların kara. Evet abi makineler geldi, makineler, makine.
Bana benlik önce benim bak.
O da bir tane. Baba bir mavi verdi. Ama yakaladım.